Cebinde yok parası, sofradır cigarası, yüreğindir yarası.
Arkadaşlar inanılmaz ya Fevzi.
Ay. Altın çocuk büyütmüş, bir işi maaşıyla, bu adam benim babam.
İnanılmazsın Fevzi.
Ay. Ağlama benim babam, ağlama açar baba, kara gün geçer babam. Ay. Bir kapıya kapıya, gelir geçer açar babam, bu adam benim babam.
Çalamıyoruz musun? Oğlum çok iyi ya. Fevzi arkadaşlar böyle yayınlar yapıyor.
Ay.
İnanılmaz.
Ağlama benim babam, ağlama açar baba, kara gün geçer babam. Ay.
Ah!
Bir kapıya kapıya, gelir geçer açar babam, bu adam benim babam.
Yeah! Benim baba.
Ay.
Na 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 na.
Ağlama benim babam, ağlama açar baba, kara gün geçer babam. Ay.
Na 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 na.
Bir kapıya kapıya, gelir geçer açar babam, bu adam benim babam.
Benim babam.
Ay.
Na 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 na. Kanka Fevzi. Sağ ol, süper.
Evet, Berkcan abim bir şey dedin o.
Bir tane bir tane de ben roman havası aç sonra gideyim.
Tamam, benim canlı gelsin o zaman Roman.
Hadi bakalım. Dans edeceğim. Arkadaşlar albümün çıkışını kutluyoruz Fevzi ile. Fevzi kırmadı bugün.
Seninle sıkıntı yok. İstediğin kadar canlı yayın yaparız. Berkcan abim.
Abim seni seviyorum. Gerçek bir star. Oğlum oyun havası dedik, roman dedik.
Ah! Hey!
İki yüzler sizi raka raka kendime aldım raka raka.
Yeah! Ah! Raka!
İki yüzler sizi raka raka.
Raka! Size gelsin.
İki yüzler sizi raka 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 raka.
Raka.
Bir roman oynasana. Seni çok seviyorum Berkcan abim.
Da. Hey, ben de seni çok seviyorum Fevzi.
İstediğin zaman canlı yayın yaparız. Seni çok seviyorum.
Albümün çıkışını kutluyoruz arkadaşlar Fevzi ile.
Canım Berkcan abim.
Düğünüme çağıracağım seni oğlum.
Berkcan abim.
Düğünüme çağıracağım Fevzi seni.
Evet Berkcan abim, sen de istediğin zaman canlı yayın yaparız abicim.
Tamamdır kardeşim. Kendine iyi bak. Seviyorum seni. Sevildiğini bil.
Seni seviyorum, ben de seviyorum.
Hadi görüşürüz.
Evet, görüşmek üzere.
Albümün çıkışı kutlandı arkadaşlar. Sosyal medyada kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz benimle canlı yayın yaptığın için.
Oğuzhan, Oğuzhan abin gelmiş, hoş geldin de.
Oğuzhan abim hoş geldin. Oğuzhan Koç, buradan sana selamlar.